Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gerçek oyuncu ile oynadığım maçı inceledim. 3. bölümü ile karşınızdayım. Ama bu sıradan bir maç değil arkadaşlar. Birazdan anlayacaksınız. Bakın gözünüze çarpan ne? Bir göz alıcı. O zaman inceleyelim. E4 E5 klasik oynuyoruz. Rakip bir yanlışlık yapıyor. Ben yine normal oynuyorum. Bir hata yapıyor. Ben burada çok iyi bir hamle yapıyorum. Tek hamle. Rakip alıyor alıyor. Ve ben burada arkadaşlar filmi kaçacağım normalde. Değil mi? Başka çare yok. Ama Mert Konkur, yani ben burada fil çarpı E4 buluyorum ve patlatıyorum. Rakibim aldı bir hata. Hatasını göremedi. Burada tek hamle kale E1. Vezir açmaz da vezir kazandım. O hamle hata değil ama en iyi hamle de değil. Güzel sonraki bir hamle zaten. Ben bunu yapacaktım. Tempo yapıyorum. Bu hamle rakibin vezirden doğru. Yanlışlık diyebilir. Ama arkadaşlar gayet insancıl. Tamam. Burada çatal istiyorum. Burada atıyor. Ben burada vezir çarpı E7 yapıyorum. Tek hamle çok iyi hamle diyor. Burada filini çıkıyor. Ben böyle istiyorum. Böyle böyle. Alıyorum piyonu. Buradan bakın arkadaşlar. Fil patlatıyorum bir de. Fil patlatıyorum. Burada alıyorum. Arkadaşlar burada bunu değil. Bakın. Şöyle. Şöyle. Şöyle olması gerekliydi. Mesela bir tık daha uzatalım. Arkadaşlar burada mecbur böyle. Ondan sonra da şöyle mat oluyor. Böyle yapması gerekiyordu. Rakip böyle aldı ve mat oldu. Nasıl yapması gerektiğini söyleyeyim arkadaşlar. Böyle değil. Bakın bunu ben böyle yapacağım. Buradan tek uzatıp böyle var. Buradan ya da böyle böyle mat olur. Oo, bir sürü mat varmış. Açılışın adı Şah eli açılışı, şah atı varyantı.
Arkadaşlar, bu maç çok iyiydi. 1250 reytingli gibi oynamışım, rakibim 800. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ama bakın, muhteşem, bulması kolay bir hamle değildir diyor. Ben buna bayıldım. Siz nasıl gördünüz? Çok iyi mi gördünüz bilgisayar gibi? Yorumlara yazın. Bay bay.